Şimdi şuraya L park yapacağız arkadaşlar ama küstüm yaptırmayacağım. Niye küstüm yaptırmayacağım? Ana caddeye burnumu vermek istemiyorum. Bunun biliyorsunuz iki çeşidini gösteriyorum. Şimdi git bu arabayla yan yana dur. Yan yana yakınlığın çok önemli. Yani şu yakınlıkta hemen hemen açılabilir bir kapı yakınlığına gidiyorsun. Şimdi şu sağ farı değil, sol farını, sol farını bunun camın köşesine al. Aynı paralel parktaki gibi köşesine al. Git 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 git, en köşede gör. En köşeye. Biraz daha, tamam bak. Gördün mü?
Hı hı.
Tamam. Buradan da bak. Açıyı görüyor musun şu açıyı?
Evet, evet.
Tam sağa kır şimdi. Evet, tam sağa kır. Abine mi, var mı numarası abinin sende? Bir arasana, beni arıyor. Freni bırak. Evet, gel. Bak şimdi. Eğer vurma gibi bir durumun söz konusu olabileceğini düşünürsen direksiyonunu aç kapa yapabilirsin.
Evet. Ama şu an yok.
Ama bak şu anda hiç öyle bir sıkıntımız yok.
Yok.
Gel. Bak görüyor musun? Giriyoruz, giriyoruz. Artık vurmadığını anladın. Şimdi oraya bak. Orada var mı bir sıkıntı?
Hayır.
Yok.
Rahat.
Gelmeye devam ediyoruz. Ta ki aracımızın önü dümdüz karşıya bakana kadar. Burası da bak paralel oldu.
Evet.
Gördün mü? Bak paralel olduk. Aracımızın önü dümdüz karşıya bakıyor.
Evet.
Şimdi direksiyonu düzelt. Bir yarım, bir tüm, bir tur. Tamam. Şimdi de düz geri gel. Ne kadar geleceksin? Arabanın, kendi aracının aynası şu arka kapı koluna baksın. O zaman tam, evet, bitti bak. İşte bu kadar.
Evet.
Şöyle de göstereyim.
Hı hı.
Bu da L park. Küstüm değil, L park. Yani direkt L girdik. Anladın mı? Şimdi çıkmak için D'yi aldık.
Hı hı.
Önce aynamızı şu fardan bir kurtaralım. Çıkalım. Bak farımızı kurtardık değil mi? Bak farı kurtar. Biraz daha gidebilirsin. Kontrolü sağla. Direksiyonun hepsini kır. Tam sağa kır. Kır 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 kır. Sonuna kadar. Evet. Freni bırak. Tam kıralım canım. Kırmadı. Heh, tamam. Evet. Şimdi bırak direksiyonu. Karşıyı gördü. Bas gaza git, topla. Bu da diğer parkımız. Anladın mı? Devam.